Bir önceki dersimizde çizim araç çubuğunu bitirmiştik. Yani Draw Tool'u bitirmiştik. Bakın şu en soldaki tool. Şimdi Modify'a geçeceğim. Şuradaki en sağdaki tool'um Modify araç çubuğuna, yani düzenleme araç çubuğuna geçeceğim. Fakat buradaki komutlara geçmeden önce şuradaki aşağıdaki model bölümünde bak şurada Object Snap tool'um var. Bakın Object Snap. Object Snap'in üstüne geliyorum. Sağ tıklıyorum ve şöyle bir pencere açılıyor. Önce bu Object Snap ayarlarının ne olduğunu görelim. Object Snap'i gördükten sonra Modify araç çubuğundaki komutlarla devam edeceğiz. Şimdi bunun için ilk olarak şöyle grid'i kapatıyorum. Daha sonra line komutuyla şöyle basit gene bazı şekiller çiziyorum. Çizdim. Sonra circle'la şöyle bir tane çember çizeyim. Çizdim. Bu benim için şimdilik yeterli. Ekstra bir şey yapmak istersem yenisini çizerim. Şimdi Object Snap ayarlarına geliyorum. Bakın Object Snap ayarlarında Endpoint, Midpoint, Center. Şimdi ilk olarak bunlarla başlayalım. Bunların hepsini kapatalım. Bakın bunlar şu an aktif. Aktif olanların yanında tik var. Tikleri kapatıyorum. Şu an Object Snap modum da pasif hale geldi. Bakın normalde aktif olanlar şöyle şu renkte, açık renkte gözüküyor. Şu an burası pasif. Üstüne basarsam aktif hale gelir ama aktif hale gelmesiyle birlikte en az bunlardan bir tanesini de açmam gerekiyor. En azından Endpoint'i mesela açalım. OK diyorum. Bakın şimdi burası aktif hale geldi. Ama istersem burayı tümünden de şöyle pasif hale getirebilirim. Bakın şu an yine pasif. Basıyorum aktif. Yani buranın aktif olması için bir, şuradaki rengi sağlamanız lazım. Yani şu açık renkli olması lazım. İki, en az içinden bir tanesinin açık olması lazım. Eğer içindekilerden birden fazla dahi açık olsa şuraya basarsanız bakın gene Object Snap modu pasif hale gelmiş oldu. Dolayısıyla öncelikle Object Snap modunuz açık mı kapalı mı? Buna bakmanız lazım. Bunun için de simgenin üstündeki renk açık renkli mi yoksa bu şekilde koyu renkli mi? Buna bakacaksınız. Açık renkli ise bu şekilde açık, değilse kapalı. Gene şöyle de yapabilirsiniz. Bakın sağ tıklıyorum. Sağ tıkladıktan sonra Object Snap Setting diyor. Buraya tıklıyorum. Gene buradan da açık olup olmadığını bakın şuradan görebiliyorsunuz. Object Snap On diyor. Şurada tik işaretli. Bu açık olduğu anlamına geliyor. Şuradaki tiki kaldırırsam, OK dersem burası gene pasif hale gelecektir. Bunun kısa yolu da F3. Klavyeden F3 tuşuna basarsanız OSNAP ayarları aktif hale gelecektir. Şimdi OSNAP ayarları ne? OSNAP yani Object Snap ayarları bir nesnenin hangi noktasından yakalayacağımıza karar vermeyle ilgili bölüm, modül. Şimdi burayı ilk olarak aktif hale getireyim ve sadece Endpoint açık olsun. Endpoint şu. İşte bakın tekrar line komutunu aktif hale getiriyorum. Şimdi line komutunu aktif hale getirdim ve şuradaki nesneler üzerinde mouse'umu hareket ettiriyorum. Bakın sadece şuradaki köşe noktalarda bir kare beliriyor ve sadece bu objeleri köşe noktalarından yakalayabiliyorum. Bunun haricinde herhangi bir noktadan yakalayamıyorum. Dolayısıyla bir çizgiyi, bir objeyi eğer bu şekilde ucundan yakalamak istiyorsanız endpoint'inizin açık olması gerekiyor. Endpoint ile bir nesneyi bu şekilde ucundan yakalayabilirsiniz.
Bakın örneğin şuradan şöyle yakaladım. Yakaladıktan sonra buradan çizim yapmaya devam edebiliyorum. Sonra hemen ikincisine gelelim. Midpoint. Midpoint de şu orta nokta. Midpoint'i açıyorum. Tekrar line komutunu aktif hale getiriyorum. Bakın az önce sadece şuradaki köşe noktaları yakalayabiliyordum. Yani sadece uç noktaları yakalayabiliyordum. Şimdi midpoint komutuyla tekrar line komutunu aktif hale getiriyorum. Bakın şuradaki köşe noktaları yani kenar noktaları yakalayabiliyorum. Bununla birlikte örneğin bakın şimdi şuradaki line ile çizilmiş çizginin orta noktasına geleceğim şöyle. Orta noktasına geldiğimde de şurada üçgenle gördüğünüz gibi orta noktasını bir nesnenin yakalayabiliyorum. Gene başka bir nesnenin bakın orta noktasını yakaladım. Bu şekilde buradaki noktaları yakalayarak da çizgilerimi çizebiliyorum. Ya da ileride modify komutuyla yapmak istediğim şeyleri buradaki object snap ayarlarına göre belli başlı noktaları yakalayarak gerçekleştirebileceğim. İşte dediğim gibi midpoint orta nokta. Orta noktayı midpoint ile yakalıyoruz. Center, center açık hale getiriyorum. Gene line komutunu aktif hale getireyim. Çünkü herhangi bir komut aktif değilse bu object snap ayarları bir işe yaramaz. Bakın line diyorum. Bunun için şöyle yapmanız lazım. Bir tane çember olması lazım. Circle bakın burada var. Daha sonra bunun üstüne şöyle geldiğinizde tıklamıyorum. Bakın sadece üstüne geliyorum. Şurada bana ortada bunun merkezini gösteriyor. Bu şekilde bir çemberin merkezini yakalayabiliyorum. Dediğim gibi öncelikle bir tane komutu aktif hale getirmeniz lazım. Line komutunu aktif hale getiriyorum. Sonra çemberin üstüne gelmeniz lazım. Bakın çemberin üstüne getirdim mouse'umu. Çemberin üstüne getirdiğinizde üstüne getirdiğiniz çemberin merkezi bu şekilde gözüküyor. Ve bu noktayı yakalayarak buradan işlem gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu arada bunlar sıralı olarak böyle açık olmak zorunda değil. İsterseniz şunu yapabilirsiniz. Hepsini açabilirsiniz. İsterseniz de o sıra hangisi işinize yarayacaksa sadece işinize yarayacak olanları açabilirsiniz. Bunu şöyle kullanabilirsiniz. Örneğin çok fazla çiziminiz var ve siz sadece belli başlı noktaları yakalamak istiyorsunuz. Bu durumda hepsini kapatıp sadece hangisini yakalamak istiyorsanız onu açık bırakıp hızlıca oradaki noktaları yakalayarak işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Dediğim gibi bu yapacağınız işlemlere göre hangisinin açık hangisinin kapalı olacağına bu şekilde karar verebilirsiniz. Ama genel olarak çalışmanızı yaparken böyle sürekli bir noktalar yakalama üzerine bir çalışma yapmıyorsanız hepsinin açık olması size avantaj sağlayacaktır. Şimdi gelelim Geometric Center. Geometric Center'a tıklıyorum. Bakın bunun için de şöyle bir tane dikdörtgen çizelim. Şöyle bir tane dikdörtgen çizdim. Şimdi tekrar line diyorum. Line dedim. Bakın dikdörtgenin üstüne getirdim mouse'umu. Burada da ne yaptı? Bana dikdörtgenin geometrik olarak merkezini yakalamış oldu. Bu sadece dikdörtgen için değil. Mesela bir tane poligon çizelim. 5 kenarlı olsun. Şöyle. Şuradan başlayalım çizmeye. Şunu seçelim. Şöyle bir tane çizdim. Şimdi tekrar bakın line diyorum. Şuradaki objeme geliyorum. Objeme geldiğimde bakın köşe noktalarını yakalayabiliyorum. Şuradaki üçgenle orta noktaları yakalayabiliyorum. Bu da aktif. Bir de üstüne geldiğim için şurada bana ağırlık merkezini gösterdi. Gene ağırlık merkezini nesnenin yakalayabiliyorum. Bu eski versiyonlarda yoktu. Bunu 2021 versiyonuna eklemişler sanırım.
Bu da bu şekilde Object Snap ayarlarında bize bir kolaylık sağlıyor. Gene bir sonrakine gelelim. Bakın buradan Node diyor. Node'da nokta. Şimdi aktif hale getiriyorum. Tabii bunu yakalayabilmek için öncelikle ekrana nokta çizmem lazım. Bakın onun için de şurada point komutum vardı. Point komutuma tıklıyorum. Şuraya bazı noktalar koyalım. Bakın point komutuyla gene şuraya mesela şuradaki köşe noktaya bir tane nokta koyalım. Koydum. ESC'ye basıyorum. Komutu kapattım. Şimdi tekrar line diyorum. Bakın line dedikten sonra buradaki noktalardan geçen bir çizgi çizmek istersem ne yapacağım? Şöyle mouse'umu bakın şöyle noktaların üstüne getirdiğimde ve not işareti çıkıyor. Buradaki her birinin simgesi farklı. Simgelere dikkat edin. Bakın not olarak şuradaki noktaları yakalayabiliyorum. Bakın şuraya geldiğimde burada aslında nokta var. Şöyle mesela burada hem noktayı görebiliyorum hem de şöyle farklı bir zoomlama yaparak farklı seçenekleri de görebiliyorum. Örneğin köşe nokta olduğunu da bana gösteriyor AutoCAD. Bunu şöyle zoomlama yapıp farklı açılarda yakalayarak farklı şeyleri burada yakalayabilirsiniz üst üste çakışmışsa. Bunun için tabii şöyle yapmanız daha doğru olacaktır. Örneğin burayı köşe nokta olarak yakalamak istiyorsanız bakın şöyle çizginin üstünden buraya yaklaşıyorum, yaklaşıyorum. Çizginin üstünden buraya yaklaştığımda daha oradaki köşe noktayı yakalamadan kare gözüktü bakın. Eğer ben şimdi tıklarsam direkt oradaki noktayı yakalamış olacağım ki mouse'um şu an onun üstünde değil. Yani aslında şöyle oluyor. Direkt tam olarak üstüne gelmeseniz bile mouse'u oraya belli bir yakınlık seviyesine getirdiğinizde mouse orayı yakalayabilecek hale geliyor. Bakın tıklıyorum. Direkt orayı yakaladım. Direkt üstüne tıklamasam bile. Undo diyelim şimdi. Undo dedikten sonra da şöyle yapacağım. Aynı noktaya bu sefer şuradan açıklıktan daha fazla yaklaşıyorum. Bakın bu sefer de oradaki noktayı yakalamış oldum. Bu şekilde kesişim noktalarında farklı açılardan da aynı noktaları yakalayabilirsiniz. Gene noktayı yakalamak için de node'unuzun açık olması lazım. Şurada Object Snap ayarlarından node'un açık olması lazım. Şimdi gelelim bir sonrakine, Quadrant. Quadrant'ı açık hale getiriyorum. Bu da şu. Hemen yine line komutuyla göstereyim. Line komutunu aktif hale getiriyorum. Bir tane çember lazım. Circle. Şimdi çemberimin bakın normalde çemberin herhangi bir köşe noktası var mıdır? Yoktur. Ama şöyle bir kabul yapıyor. Çemberin en üst noktasını, en kuzey noktasını, en güney noktasını, en doğu noktasını ve en batı noktasını, yani en uç noktalarını bu şekilde yakalamak istiyorsanız quadrant'ı açık hale getirerek buradaki noktaları yakalayabilirsiniz. Bakın bu şekilde quadrantla bir çemberin üstünde 4 tane nokta yakalamış oldum. Dediğim gibi en kuzey, en güney, en doğu ve en batı uçlarını bu şekilde yakalayabiliyorsunuz. Hemen yine bir sonrakine gelelim. Intersection. Intersection'ı açık hale getiriyorum. Intersection'da kesişim noktası. Örneğin bakın şurada bir kesişim noktası var. Şurada bir kesişim noktası var. Diyelim ki bu iki kesişim noktasından geçen bir çizgi çizmek istiyorum. Hemen line komutunu aktif hale getiriyorum. Bakın mouse'umu şuraya getirdiğimde bir tane çarpı işareti intersection belirdi. Daha sonra şuraya getiriyorum. Diğer intersection'dan yakaladım. Evet bakın bu şekilde iki tane kesişim noktasından çizgi çizmiş oldum. Tekrar line komutunu aktif hale getireyim. İlla ki iki tane çizgi kesişmek zorunda değil. Bakın burada bir çemberle bir line ikisi kesişmiş. Gene bu ikisinin kesişim noktasını burada yakalayabiliyorum. Bu şekilde farklı objelerde de kesişim noktası yakalanabiliyor.
Tekrar Object Snap ayarlarında sağ tıklıyorum. Extension, bu da uzantı. Bakın Extension'ı tıklıyorum Extension'a. Tekrar line komutunu aktif hale getiriyorum. Örneğin bakın şurada line ile çizilmiş bir çizgim var ve ben bunun buradaki çizginin uzantısında bir tane nokta yakalamak istiyorum. Bakın bunun için şöyle yapacağım. Şuradaki uca geliyorum. Geldim. Şöyle mouse'umu şu üstünde hareket ettiriyorum biraz. Bakın sonra mouse'umu aynı doğrultuda hareket ettiriyorum. Aynı doğrultuda hareket ettirdikçe bir tane yeşil çizgi beliriyor. Yani beni bu çizginin uzantısına sabitliyor. Eğer buradan bir tane noktaya tıklarsam bakın direkt bunun uzantısında ikinci bir nokta seçmiş oldum. Gene farklı bir yerden örnek göstereyim. Line diyelim. Bakın şuradaki çizgi üstünden yapalım. Şuraya geliyorum. Mouse'umu bakın aynı doğrultuda hareket ettiriyorum. Şuradaki line çizgisiyle aynı doğrultuda hareket ettiriyorum. Gene bunun bu şekilde uzantısını yakalamış oluyorum. İstediğim noktaya tıklarsam buradan çizime başlıyorum. Tekrar Object Snap ayarlarına geliyorum. Insertion. Bakın bu da hatırlıyorsanız make block yaptığımızda bir nesneyi blok hale getirdiğimizde sadece belli başlı noktalarını yakalayabiliyorduk. Bu da oradaki noktayı yakalamak için bir komut. Insertion'ı açarsanız blok haline getirdiğiniz bir nesnenin pick noktasını, yani köşe noktasını, belirlediğiniz noktasını yakalayabilirsiniz. Bunun için bir tane blok oluşturmamız lazım. Hemen örnek olması açısından bir tane hızlıca blok oluşturalım. Bakın şu pick point olarak örneğin ne yapalım? Şuradaki şeklin pick point'ini şurası seçelim. Bakın burayı seçtim. Burası benim pick point'im. Şu da benim objem. Enter. Kolon diyelim buna bir tane. Kolon isimli blok oluşturmuş olayım. İşte kolonumu oluşturdum. Bakın burası artık kolon ve pick point olarak şurası gözüküyor. Şimdi line diyorum. Line dedikten sonra mouse'umu üstüne getiriyorum. Bakın mouse'umu üstüne getirdiğimde aslında yine şuradaki köşe noktaları yakalayabiliyorum. Orta noktaları yakalayabiliyorum. Şuradaki ağırlık merkezini yakalayabiliyorum. Bir de şurada ekstra pick point'ini yakalayabiliyorum. Şimdi bu dikdörtgen olduğu için üzerinde zaten birçok noktayı yakalayabiliyorum. Şuradaki köşe noktayı da istersem yakalayabilirdim ama eğer bu bir dikdörtgen olmasaydı, birden fazla obje içeren bir blok olsaydı gene şurada sadece pick point yakalayabilecektim. Örneğin şöyle yapalım mesela. Bunun üstüne ekleme yapalım. Şöyle OK diyelim. Şimdi bu sadece dikdörtgeni ben blok haline getirmiştim. Bunun içine bir tane de çember çizelim mesela. Şöyle yapalım. Bakın bir tane de çember çizdim. Şuradan close diyorum. Şuradan save diyorum. Artık bakın blok haline getirdiğim nesne şu ikisinin birleşimi ama ikisinin pick point'i hala köşe nokta. Şimdi tekrar line komutunu aktif hale getiriyorum. Getirdiğimde bakın şurada blok hale getirdiğim nesnenin pick point'i hala aynı noktada. Yani şurayı bu şekilde yakalayabiliyorum. Evet, bu şekilde de blok haline getirdiğim bir objenin pick point noktasını yakalayabiliyorum. Dediğim gibi bunu sadece köşe nokta olmak zorunda değildi. Şurada arada bir nokta olabilirdi ya da objenin tamamen dışında bir nokta olarak belirleyebilirdim bu pick point'i. Nereyi belirlersem belirleyeyim. Buradaki belirlediğim yeri insertion seçeneği aktif olduğu sürece buradan yakalayabilirim. Gelelim bir sonrakine, perpendicular. Perpendicular şu. Gene line diyorum. Bakın L enter.
Bu dik yakalama ile ilgili bir komut. Burada bir sürü çizgim var. Line'la çizilmiş çizgiler var. Diyelim ki buradaki çizgiye dik bir tane çizgi çizmek istiyorum. Bunun için şöyle yaparım. Object Snap ayarlarından şurada perpendicular'ın açık olduğuna emin olurum. Açık olduğuna emin olduktan sonra şuraya bakın zoomluyorum. Şöyle yapacağım. Dik çizgiyi buradaki çizginin üst tarafından mı alt tarafından mı çizmek istiyorum? Diyelim ki üstünden çizmek isteyeyim. Bakın burada bir tane noktaya tıkladım. Line komutum aktif. Şimdi artık şöyle yapıyorum. Buradaki line ile çizilmiş çizginin üstünde mouse'umu şöyle yavaşça hareket ettiriyorum, hareket ettiriyorum. Bakın şurada bir yerde bir tane nokta yakaladı ve dik işareti var. Perpendicular diye de gösterdi. Buraya tıklarsam artık şuradaki çizginin buradaki çizgiye dik bir çizgi olduğunu biliyorum. Dik bir tane çizgi yakalamış oldum. Gene farklı bir yerde göstereyim. Şuradan yapalım. Mesela line'a tıklıyorum. Burada dik olan nokta nerededir? Şurada bir yerdedir yaklaşık olarak. Bakın mouse'umu zaten oraya yaklaştırdığımda perpendicular olarak bana dik olan noktayı gösteriyor. Yani daha önceden çizili bir nesneye dik çizmek istiyorsanız bu şekilde perpendicular'ı açarak bunu sağlayabilirsiniz. Gene tekrar sağ tıklıyorum. Tangent diyor. Tıklıyorum. Şimdi bunun için de şöyle yapacağım. Gene line diyorum. Line dedikten sonra mesela şurada bir tane çember var. Bakın ilk başta çemberin dışında bir tane line komutuyla nokta yakalıyorum. Noktayı yakaladıktan sonra artık şöyle yapacağım. Buradaki noktadan buradaki çembere eğer teğet çizmek istiyorsam buradaki komutu kullanabilirim. Bakın şöyle üstünde hareket ettirdiğimde şurada teğet noktayı benim yakalamamı sağlıyor. Buraya tıklarsam şuradaki çembere teğet bir tane çizgi çizmiş olurum. Eğer buradaki çizgiyi uzatırsam, şuradan devamını çizersem bunun, bu buradaki çemberle kesişmeyecektir. Yani içinden geçmeyecektir. Tam olarak üstünden geçecektir. Gene bakın L enter diyorum. Şuradaki noktaya tıklayalım. Şuradaki ikinci teğet noktasını yakalayalım. Bakın ikinci teğet noktasını da yakaladım. Bu şekilde çemberlere teğet olan noktaları yakalayabilirsiniz. Bunun için tanjantın açık olması gerekiyor. Bakın şurada tanjant. Şimdi gelelim bir sonrakine, nearest. Bu da mouse'la hareket ettirdiğiniz en yakın noktayı yakalama komutu. Örneğin şuradaki çizgi üstünde bir tane nokta yakalamak istiyorsunuz. Tek istediğiniz şey buradaki çizgi üstünde olsun. Yani çizginin sağında, solunda, hemen yakınında olmasın. Tam olarak üstünde bir nokta yakalamak istiyorsunuz diyelim ki. Line komutunu aktif hale getiriyorum. Bakın line komutunu aktif hale getirdiğimde şöyle çizgiye yaklaştırıyorum. Yaklaştırdığımda eğer herhangi bir farklı bir özelliği yoksa bu noktanın, yani uç nokta değilse şu şekilde ya da şöyle orta nokta değilse, midpoint değilse, nerede mesela bakın şurası midpoint. Onun haricindeki noktalarda şöyle mouse'umu buraya yaklaştırdığımda bana bir tane buradaki line ile çizilmiş çizgiye en yakın noktayı yakala şeklinde bir seçenek sunuyor. Buraya tıklarsam da bakın direkt buradaki çizginin üstünde bir tane nokta yakalamış oluyorum. Gene line komutunu tekrar aktif hale getiriyorum. Bakın bunu farklı objelerde de yapabilirsiniz. Örneğin şurada çemberin üstünde mouse'umu hareket ettirdiğimde çemberin üstünde nokta yakalayacağım kesin. Ama tabii çemberin üstündeki hangi noktayı yakalayacağımdan emin olamam. Ama dediğim gibi bu şekilde üstünde bir nokta yakalamak istiyorsanız Nearest'ı açarak bunu sağlayabilirsiniz. Yine bakın şöyle şurada da direkt üstünde bir tane nokta seçeyim. Seçtim. Enter'a basıyorum. Bakın bu şekilde bir tane line çizmiş oldum. Hem şuradaki çizginin üstünde hem de şuradaki çemberin üstünde bir çizgi olmuş oldu. Gelelim bir sonrakine. Apparent Intersection. Bunu açık hale getiriyorum. Bu da şu. Şimdi bunun için şöyle yapayım. Line komutuyla bir şöyle bir tane çizgi çizeyim. İki yine line komutuyla şöyle bir çizgi çizeyim. Bakın. Birbirini kesme ihtimali olan iki tane çizgi çizdim. Şurada arada açı yapacak şekilde. Şimdi line komutuna tıklıyorum tekrar. Biz ne yapabiliyorduk? Bunun uzantısını alabiliyorduk değil mi? Mesela şöyle şunu çektiğimde bunun uzantısını alıyorum. Bakın uzantısını aldım. Şimdi mouse'umu şunun üstüne getiriyorum. Bir de bunun uzantısını alıyorum. Bakın bunun da uzantısını aldım. Şimdi şöyle yukarıya doğru hareket ettirirken öyle bir nokta geliyor ki az önceki uzantı ile şimdiki uzantının kesişim noktasını yakalamış oldum. Bu komut da bunu sağlıyor. Bakın ikisinin aslında kesişim noktası olmadığı halde ben birinciden uzantı aldım, ikinciden uzantı aldım, ikinciden uzantı aldım da ikisinin kesişim noktasını bu şekilde yakalamış oldum. Yani uzantıların kesişim noktalarını yakalama komutu diyebiliriz buna. Bu şekilde bunu da kullanabilirsiniz. Evet, şimdi gelelim bir sonraki ayarımıza. O da bakın sonuncusu paralel. Paralele tıklıyorum. Paralele tıkladıktan sonra şöyle yapacağım. Bakın line komutuna tıklıyorum. Line komutuna tıkladım. Diyelim ki şuradaki çizgiye paralel bir tane çizgi çizmek istiyorum. İlk başta şöyle dışından bir tane nokta seçiyorum. Yakaladım. Şimdi buna paralel yakalayacağım ya. Bakın ilk olarak şunun üstünde paraleli yakalamam lazım. Bakın yakaladım. Yakaladıktan sonra şöyle tabi tıklamıyorum oraya. Mouse'umu paralel olacak şekilde hareket ettiriyorum, ettiriyorum, ettiriyorum. Bakın şurada bir yerde bir tane uzantı yakalıyor. Yani paralel olan uzantıyı yakalamamı sağlıyor. Şimdi ikinci noktayı seçersem şuradaki çizgiye paralel bir tane çizgi çizmiş oldum. Şimdi bakın line komutuyla tekrar edelim. Mesela bu sefer de şuna paralel çizelim. Bakın şuradaki çizgiye paralel çizelim. Bunun için gene şunun üstünde şöyle paralel simgesinin olduğu zaman şöyle yakalıyorum ama sadece yakalıyorum. Bakın tıklamıyorum. Daha sonra mouse'umu şöyle yukarıya doğru hareket ettiriyorum. Bir süre sonra bakın şurada paralel olan çizgiyi bana gösteriyor. Bunun üstüne artık kilitlenebiliyorum. Bu şekilde paralel bir tane çizgi çizebiliyorum. Bu şekilde paraleli de kullanabilirsiniz. Evet, dolayısıyla bakın bu şekilde buradan hangisini kullanmak istiyorsanız, hangisini kullanmak istemiyorsanız bu şekilde ayarlarınızı yapıp daha sonra Object Snap ayarlarını da aktif ya da pasif hale getirerek bunları kullanabilirsiniz. Tabi bakın şöyle de yapabilirsiniz. Diyelim ki bunların hepsi açık ama o sırada Object Snap ayarlarıyla nesnenin üstünde bir tane nokta yakalamak istemiyorsunuz diyelim ki. Line komutu aktif. Bakın şu an noktaları yakalayabiliyorum. Şöyle yapabilirsiniz. Şuradan pasif hale getirebilirsiniz hemen. Tekrar line dersiniz. Bakın artık objelerin herhangi bir köşesini, kenar noktasını ya da herhangi bir noktasını yakalayamıyorum. Bu şekilde de Object Snap ayarlarını pasif hale getirerek Çalışmalarınıza devam edebilirsiniz. Yine şuradan ESC'ye basıyorum ya da F3'e de basabilirim. Şunun üstüne tıklamak yerine bu şekilde Object Snap ayarlarını aktif hale de getirebilirsiniz. Evet, Object Snap yani OSNAP ayarları bu şekilde. Buradan istediğiniz özelliği aktif hale getirerek objelerin yani nesnelerin istediğiniz noktalarını kolaylıkla yakalayabilirsiniz. Gene bakın şurada Object Snap'te bir de Object Snap Settings diye bir bölüm var. Buraya da tıklarsanız burası bir pencere olarak açılıyor. Bu pencereden de gene aynı şekilde istediğinize şuradan tik koyup aktif hale getirebilip isterseniz tiki kaldırıp bunu pasif hale getirebilirsiniz. Tekrar oka bastığınızda şurada sağ tıklayarak buradaki seçme işlemiyle yaptığınız işlemin aynısını yapmış olacaksınız. Evet, Object Snap ayarlarımız bu kadar. Şimdi Object Snap ayarlarımızı gördük. Bundan sonrasında ise Modify tool'uyla yani düzenleme araç çubuğuyla derslerimize devam edeceğiz.